Merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bugün bir Golem Games oynuyoruz. Evet. Burada kitler var işte. Bir serverdayız. Adını vermeyeceğim. Non adı. None ad. Adını vermeyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Bir el yetmez bize. Hadi bir el. Bu arada artık yani video çekmeyi özledim. Yani siz de beni özlememişsinizdir artık. Ben neyim ki? Artık öyle düşünüyorum. Evet. Ben neyim ki artık diyorum. Üzülüyorum, her gece ağlıyorum falan, şaka şaka. Ağlama yok. Erkek adam ağlar mı? Evet ağlar. Ama ben ağlamıyorum. Lan. Shift'e basmayı unutuyorum kaç kere seferdir. Bu arada bu duvarlar tek önemseyen ben mi? Yoksa herkes içimi önemsiyor? Hı, bu da yapıyormuş. Sağ olsun. Hiç kimse önemsemiyor duvarları.
Burayı yapak. Adam tek attı. Yuh, ama bu kadar hile olmaz. Olmaz bu kadar hile. Al, öldürüyorlar. Hayırlı olsun. Nereden giriyorlar be ya? Ne oldu, giremedin? Al, patlatmaya çalışıyorlar. Kaybedeceğiz. Bak, tek atmaya yakın. Yani bu kadar hile oldu. Yuh. Abi ben heavy olayım ya. Al, olamadık. Olamadık ya. Adam tek atıyor neredeyse bana. Kimden olduğunu unutmuş. Benim, ben. Arkadaşın. Hı? Bir dakika. Orada son anda yerde bir şey gördüm. Neyse, bir el daha atak lan. Hadi. Bu kadar özlemin karşılığı bir el daha atak. Heh. Buyum. Buyken heavy olacağım. Hayır. Ninja. Lan bowman. Lan! Neyse, bowman olduk. Şeyi bulmaya çalışıyordum. O TNT'yi bulmaya çalışıyordum. Artık ben de duvarları önemsemeyeceğim. Bak bakayım ne yapacaklar.
Evet, bu arada bu oyunlarda pek fazla konuşulmaz. Yani konuşmadığıma bakmayın. Adam insan bu yıl yani bu yıllarla şey yapar, önemser ve konuşmaz. Bilmiyorum, öyledir. Evet, bu arada kendi yerimi yapmayacağım. Sen ne zaman geldin lan? He. Ve A varmış. Bitti sanıyordum. Yani bitti diyecektim. Evet. Şimdi sniper değil. Has, lan. Ulan. Lan. TNT neden koyuyorsunuz? Oo, vurdum. Yeminle vurdum. Oo, bitti. Bitti, olamaz.
Ne yapsam? Kendimi öldürsem. Sand is <laughs> Amerikan server bu, sand is finish mi yazsam? Finish dünya, tamam. Reklama giriyor sonra. Oh man. Bizler kazanacağız. Her halükarda sendin bitse de. Lan sen nesin? Ha. Has. Anne vurdular beni be. Anne vurdular beni be. Öldürme beni be, ya da öldür. Gel gel öldür. Gel gel öldür. Sen istediğin kadar öldür. Sen öldürebilirsin bak. <laughs> Çünkü başka bir şey olmak istiyorum. Sen nesin? Hı, sonunda. Fire. Yes be. Lan. Lan. Hı, içerideymişim lan. Dışarıda sandım bir an. <laughs> Die. Is motherfucker. Herkes orada da buradakileri unutmuşlar. Hadi gel buradan kaz. Gel buradan kaz. Gel buradan kaz. Hadi bir kazmayı dene. Mal. Ulan neden bombamı boşa çıkarıyorsun? Ha, şurayı doldurayım. Ball helper. Lan. Ha. Evet arkadaşlar. Videoya geri dönüşümün sebebiyle hadi bir el daha. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama hadi bir el daha atak. Neydi Fire? Aa, kılıçıyım o zaman. Bu. Yani kılıç karşıyken bu ya da Fire öğreneyim lan.
Elimle gösteriyorum. Şuralarda <laughs> kum olduğu zaman şeyim. Bu arada anne siz duyabilirsiniz yani, hani gel, hani yat artık, aynen bu sesle. Hadi yat artık be ya. Lan. Ne geldi ona? Ne geldi, ne geldi? Şş. Lan? Biz neden çıkmıyoruz? O, bak orada var. <laughs> Aa, öldü. Lan? Biz neden çıkmıyoruz? Hı, sonunda be ya. BA'ya da acayip alıştım ben. BA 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 hop BA şıp BA kap BA sik BA. <laughs> Tamam tamam. Patlamıyor bunlar. Hu hu, yendik. Huhu. Hadi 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 hadi. Bu deneyim, deneyemedim. Patlatamadım anne. Yani. Al gitti. Gittiler. Gittiler. Kollarımı açaydım böyle. Kollarımı açaydım. Nah burada dur. <laughs> Nah burada duraydım. Sonra oraya geçerdim. Neden buraya duruyorum? Nah burada duraydım. Sonra oraya geçeydim. Neden burada duruyorum? Mal mıyım ben? Aa, bak burada var. Çünkü yani tavan hep buydu. İsmini unuttum. Şu işte. Bu arada lan neden has değiştirdim. Bu arada hani FDB Direwolf 20 pack var ya, serisi geliyordu. İşte o, yani o crack'ti benimki, yani orijinal almamıştım. Orijinal almadığım gibi mal gibi ne yapacağımı bilmeden yani update ettim. Biz yani update edince de orijinale döndüğü için bir yardım etsen be adam.
Yok abi bu bir boka yaramıyor ya. Hı, ninja olayım bu sefer. <laughs> Tamam. Bu arada evet, o Dive of 20p'yi güncelledim ve gitti yani. O orijinal hale döndüğü için onun küreğini bir daha bulamıyorum. Eğer küreği varsa aranızdan bir yerde bana verirseniz, yani bana verirseniz işte çok mutlu olurum ve o seri devam eder. Bu arada bana bir şey deyin. Ulan korktum. Abi girdim. Sıçtım oğlum. Sıçtım çarkınıza. Hayır. Hayır. İnşallah hızlı koş. Hayır. Kazanacağız. <gasps> Onu öldürmek lazım. Yani. Öldürmek istiyoruz onu. Yani böyle. Öldürmeliyiz hatta. Birkaç vurmuştuk. Bir yok değil mi? Evet. Koymuyordum evet. Birkaç tane kırdığım zaman uzaktan zıplayabiliyorum. Hayır. Lan öldürmeye çok az kalmıştı bu arada bu sene. Hayır. <laughs> Öldürmeye çok az kalmıştı be ya. Öldürmedim ya. Hayır. Sıçtım oğlum çarkımıza. Bu sefer diamond kılıcı alıyorum lan. <laughs> Boş ver şeyi. <laughs> Bu arada bu yani serinin devamını, 2 dakika sonra bitiyor. Serinin devamını istiyorsanız likelamayı unutmayın. Gerçi pek like yok ama yine de siz unutmayın yani. Olanlar 19 kişi. Olanlar unutmasın. Olmayanlar unutsun. Lan adam havada saldırdı bana. Vurmaya imkan bırakmadım. Bu arada Ne yapsam? Şöyle düşünüyorum ben. Böyle bir bug var ya, işte birden duvar oluşuyor. Neyse, şöyle düşünüyorum ben. Yaptığım survival serileri hariç her şeyi sıfırlayacağım. Yani serinin 3. bölümü gibi devam edecek de ama world'leri falan, çünkü world'ler silindi gibi hatırlıyorum ben. Görmesin hiç kimse. Heh. Görmediler. Kırmayacağım. Adam var. Gel görsün bana. Lan. Gel lan aşağı. Sağ ol be, öldür onu. Sağ ol, sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol. Bug'dan yararlandırdığın için. <laughs> Öyle bir bug var bu lan. Lan. Ulan. Neyse arkadaşlar. Üf, ulan çok içimde kaldı. Hadi bir el daha. Çok içimde kaldı yeminle. <laughs> Ha bu arada Camtasia Studio 8'i yani size bir soru soracağım. Camtasia Studio 8'i silip bir daha demosunu yüklersem, çünkü orijinal satın almak bilmiyorum, istemiyorum. Silip bir daha yüklersem şey olur mu? Yani yine 30 günlük demoya sahip olur muyum, yoksa IP, benim bilgisayar IP adresimi falan alıp ona yine orijinal satın almaya zorlar mı? Kullananlar biliyordur. Yani Lifehack Doğukan'ı izliyorsanız onda da bulursunuz. O soru cevaplan, yani bir deneyeceğim Camtasia Studio 8'i silip bir daha yüklemeyi. O olursa intro falan gelecek. Olmazsa yani introsuz devam edeceğiz. Yani birkaç video introsuz olacak. Olmazsa.
Tabii şeye devam, yani World duruyorsa Family gibi Survival'a devam edeceğiz. Hadi başla artık. Family Survival'a devam edeceğiz. Family gibi Survival. Ama Doğukan bir yere gitmiş yani. Genç Mete bir yere gitmiş. Bulamıyoruz onu. Açmıyor. Bayağı bir uzun süre yoktum. Video çekmeyi özlemişim ya. Bu arada bu gerçekten son çünkü azalmaya başladı. Al, laga girdi, başlamıyor. Bu arada what? Neden Steve'iyim ben? Neyse, iptal. F5. Twitch zaman neyse arkadaşlar, burada bitireyim ben. Bak bu Doğukan yani Leaf Gaming'in World'u, yani World Series, hatta göstereyim. Bak, bakın Creative'deyim şu anda. Yani biraz burayı gezmek için creative almıştım. Neyse. Bu Doğukan'ın işte. Var mı burada? Evet. Şunları bir tanesini sil. Bakın. Asansör bayağı güzel çalışıyor işte. Game mode. Game mode. O server'a yani girmeyeceğim, şifremi öğrenirsiniz. Ve de videoyu kapat, aç falan üşeniyorum. Neyse. Bir tane saat şu. Gördüğünüz gibi. Son 21. bölümden save'i. Yani daha oradaki site, şunun arkasındaki site yapış siteyi, buradaki düzenlemeleri yapmadı ama yani birçoğunu izliyordur, onu biliyorum. Potato!
İşte gördünüz. Buna <laughs> isterseniz yarıdan başlayabilirim falan. Şaka şaka. Şunu da yeni baştan olsun. Bir canilik yapayım mı? Hatta şu an bir canilik yapasım geldi. <laughs> Pişmiş patates. Günah giriyordu ama olsun. Neyse. Patatesleri pişirmek yok. Öyle arkadaşlar. Video çaktırmayın. Videoyu bitirmek istemiyorum sadece. Obsidian. Orada obsidian gördüm. Neyse. Videoyu bitirmek istemiyorum. Sırf bunun için. Video çekmeyi özlemişim çünkü gerçekten. Bu arada Doğukan abiye ulaşırsanız sorun falan. Buradan çıkayım. Doğukan abiye ulaşırsanız sorun, ben su koydum da burası taştı falan. Burada şey yoktu. Slime blok. Neyse arkadaşlar, bu da videoyu bitireyim. Hatta bu videoyu da bitireceğim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar için like atmayı unutmayın. Tabi abone de olmayı unutmayın. Neyse, doğru düzgün bir çıkış yapayım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoların gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Yani görüşürüz. Şey evimize. Tabi bunlar burada yoktu. Öldürülmüştü hepsi. Şu elmas balta, kürek, kazma, kılıç falan hepsini değiştirelim. Bakın. Keskinlik, servet, verimlilik. Bir küre kazmanın en iyi şeyleri geldi. Yani bir küre kazmanın en iyi itemları gelir mi? Kürekteki ençler kazmada olsa yaşadık. Bu arada Lift'a %1 ihtimalle ulaşamayacaksınız ama ulaşırsanız iki sorun var ona. Bir, buradaki slime bloklar nerede? Açıklamıştır ama ben duymamışımdır. Neyse. İki, yeter artık. <laughs> Artık XP kasıp şu kılıcın ve kazmanın ençlerini değiştirsin. Kazmada kırılmazlık 1 vardı. Kılıçta onu hatırlamıyorum. Yani bayağı ezik, bayağı ezik şeyler.
Yani bayağı ezik gençler. Hatta göstereceğim videoyu kapatmadan önce. Şuraya koymuştum. Galiba neredeydi? Savurma 1, kırılmazlık 1'di. Bana gelen itemlar bu yani. Gerçi şey XP'yi şu XP listesinden aldım ama kasmaya what lan? Korktum. Ha, nereden geldin? <laughs> Bu burada yoktu. <laughs> Vay anasını. <laughs> Burada yoktu. Neyse. Die. Emin misin? Ganimet 3 kılıcım var ve zombi mi geldi? Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Görüşürüz.